Hepinize merhabalar, ben Trevor. Yeni bir kanalımızın yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni kanalımızda görmüş olduğunuz gibi üçüncü sezonunun üçüncü bölümüne, yani şampiyonluk bölümüne e, geldik arkadaşlar. Şu anki puan durumumuz Mesut'la ben üç puanla sahibiz arkadaşlar. Ama Mesut birinci, çünkü o önceden birinci oldu, ben sonradan birinci oldum. Bunu da geçerek altı puana ulaşıp Mesut'u elemeliyim, Mesut'u geçmeliyim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen fazla konuşmadan arkadaşlar yarışlarımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, tam olarak ileriden başlayacağız, hile olmasın diye. Şöyle. Tamam arkadaşlar, şimdi gaza basıp havalimanının sonuna kadar gelmeye çalışacağız. Bu şekilde kazanmaya çalışacağız. Hadi bakalım arkadaşlar, üç, iki, bir, başlattık süreyi arkadaşlar. Bakın arabanın içi nasıl arkadaşlar, beğendiniz mi? Bunu kazanmam lazım. Hadi bakalım. Bunu kazanırsam çok iyi olur arkadaşlar. Çünkü Mesut bayağı çok zorlayan bir rakip. Pardon arkadaşlar, ayarları karıştırdım. Bu arada arkadaşlar Mesut'la konuştuk. Yarış yeri değiştirdik, şöyle döneceğiz. Sonra da tekrardan bu bölgeye gireceğiz arkadaşlar. Tam çizgideyiz arkadaşlar. Biraz da ileri, tamamdır şimdi. Arkadaşlar başlattım süreyi. Evet arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde bitirmeye çalışacağız. İstersek soldan, istersek buradan gidebiliriz. Ben buradan gitmeyi tercih ediyorum. Arabam da çok hızlı gidiyor bence. Bayağı hızlı. Evet arkadaşlar, şuradan dönelim. Bu arada arkadaşlar o kadar çok yarıştık, o kadar çok para yatırdık ki nereden baksanız top, tomu tomuna yüz milyon dolar yatış, yatırmışızdır kesin. Hem de üçümüzün şey dördümüzün toplamı. Şimdi ve otuz altı saniyede bu yarışı bitirdik arkadaşlar. Şimdi Mesut'un otuz altıdan öncesini bitirmeye çalışacak. Eğer otuz altı saniyede bitirirse o zaman e, uzatmalara giriliyor. Hepinize merhabalar, ben Mesut. Yeni kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, sizlerle beraber yarış pistinden geçeceğiz.
Benim öğrendiğim, aldığım izlenme şeyine göre Trevor buradan gitmiş, ben şu soldan geleceğim. Bakalım. Araba çok hızlı gidiyor. Bu şampiyonluğu kesinlikle ilan etmeliyim. Dünden dün çok şike vardı, o yüzden bu yarışı kazanamadım. Yani o yarışı kazanamadım ama bu şikenin intikamı alacağım. Bu şi, bu şikeyi artık kazanacağım bu yarışı ve çok önemli araba bize hediye edilecek. Aa, aa, aa. Başlattım süreyi. Evet, son maç, son şeyi de ben yapıyorum. Şuradan gireceğim. Evet. Daha uygun olduğunu düşünüyorum. Hadi hadi hadi. Hadi artık çok hızlı git. Şöyle hazırlık yapayım. Ya yavaşlamayı sevmiyorum. Aha, hayır hayır. Kaç, otuz altı değil mi? Hadi. Hadi arkadaşlar. Bunu kazanmalıyım. Aha, hayır. Hayır. Hayır, kaçırdım. Şampiyon Trevor ya. Evet arkadaşlar, kırk iki saniyede bitirelim. Yanlışlıkla durdurdum ama yeter artık ya. Of ya. Neyse, evet. Trevor'ı tebrik etmem lazım. Eh, Trevor. otuz dokuz saniye şey kırk saniyede bitirdim. Şampiyonsun. Ne? Gerçekten mi? Oho, çok. Evet arkadaşlar, şu anki puan durumları bu şekilde görünüyor. Şampiyon da Trevor'dur arkadaşlar. Şampiyon Trevor oldu. Mesut elendi. Yani bu demek oluyor ki Trevor kazandı. Şampiyon Trevor oldu arkadaşlar. Şampiyon Trevor, şampiyon Trevor, şampiyon Trevor. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizlere haber vermem gerekirse bir Haziran'da arkadaşlar ona çok güzel ve son model, hızlı, rampa rampası çok iyi, çok hızlı giden ve dünyanın en hızlı arabası Trevor'a gelecek. Mesut kaybetti. Mesut, Trevor ve Mesut, Franklin ve Michael yarışı elendi ve kazanan Trevor oldu. Bu dört kişinin içerisinde Mesut, Trevor için geri dönüşlü ve zor oldu ama arkadaşlar az farkla Trevor kazandı. Mesut da kazanabilirdi. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.